Back at it again with the deadline. Anladınız mı espri? Yani back at it again with the white ones. Bu da deadline ya, anladınız mı?
Shut up. Shut up.
Muhammed.
Bir saniye, Baturay sus dedi bana, konuşamam.
Muhammed.
Don't cry. Yenilmeye hazır mısınız bir daha?
Baturay konuşabilir miyim?
Tabii ki.
Heh, tamam, bir an shut up dedin ya, şey oldum bir anda.
Aa, burası bir...
Ne diyeceğimi şaşırdım.
Ha, öne- önemli değil kardeşim. Ya sen benden hızlı olamazsın.
Benim. <laughs> Boost'u alıyor musun Baturay?
Ne kadar saçma bir şey ya.
Boost'u alıyor musun?
Hayır.
Allah.
Ben alıyorum.
Hayır, başla başlangıç boost'unu.
Aa, evet alıyorum ben.
Ben almamıştım, ondan öldüm.
Allah, ne oluyor lan?
Beyler ne yapıyorsunuz? Bana mı oynuyorsunuz? Amına koduklarım.
<laughs> Arada kaldın kanka.
Şu arkaya baksanıza bir. Turuncuyla yeşil birbirine giriyordu beni öldürecek diye.
Hoppa. Back it again with the best kill. Allahu Ekber.
<laughs>
Vales nice kill my friend.
Vales biz arkadaşız.
Oh shit.
Of of of. <gasps> Bak Baturay onu
Oh! <laughs>
Ciddi misin? Are
Benim Mervan.
alsaydı çok efsane olurdu.
you fucking serious? Are you fucking serious my friend?
Bir boost basmışım var ya, efsaneydi.
Görüşürüz Vales.
Abi efsane boost bastım.
Kendime takıldım. Mami sen benim içinden geçtin. Ben kendime çarptım, öldüm.
Üzülme Muhammed.
<laughs> Ağlıyorum Mervan.
Hayır be gel be.
Allah. Üzülme Mervan.
Muhammed yapma. Muhammed yapma. Muhammed.
Üzülme Mervan. <laughs> Ama geçeceksin ki.
Ve geçtim.
Ah be Vales be, güzeldi.
<laughs> Teşekkürler.
Hadi.
Benim videomda izledim bunu.
Of.
Abi.
Yakaladı.
Zıplamadı ya. Yine zıplamadı ya.
Allahu Ekber. Aa benim boostum var. Ben, ben de bunny var zannettim.
Şöyle zıplamayıp ölünce çok sinir ediyor ya.
Yalnız sen bana...
Aa, aynen. Allah. Korktum lan.
<laughs>
G T A'da bunny mi var?
<laughs> Ya bu modda var.
Modda var.
Ama o bunny ile uğraşamam. O bunny'yi alacaktım da korktum.
Ben de korktum ben de.
Ben aldım. Aramızda.
O zaman seni bir sıkıştıralım, bunny ile zıpla ya.
Aynen ya.
Boşa almış olma bro. Hadi zıpla. Zıpla. Zıplasana oğlum, boşa mı?
Yok Allah çarpsın zıplamıyor ya.
Allah. Vales bir dur ya.
Üzülme Batu.
Vales yapma, Slither'ı oynamıyoruz Vales.
Kafasına göre zıplıyor amına koyayım. Sinir oldum ya.
Aksılıcı.
Son Slither'ı oynamıyoruz Vales. Sıfıra çizdi ya.
Resmen, resmen kafasına göre istediği
<laughs>
Sıfır çizdi vallahi, sıfır çizdi benim için.
zaman zıplıyor.
Abi neden zıplamadım ki?
Üzülme Vales.
Zıplamam vardı.
Gençler sıkıldınız mı?
<laughs> Bu ne ya?
Neyse. Utanmam, utanmam için bir bahanem oldu.
Biraz eğlenin. <laughs> Oğlum benim bir canım kaldı ya. Vales ölür müsün benim için?
Mervan'ın üç. Hadi Mervan'ı öldürün.
Allah Allah. Oğlum olay can değil.
Sen beni çok öldürdün. Sen beni çok öldürdün. Aa Baturay ölmüş.
Tamam, eşsiz oldum diye öldüm.
Sen de öldün ve ben de öldüm ve benim canım bitti Mervan.
Öldürdüm, öldüm.
Değdi mi şimdi?
Evet. <laughs> Önemli olan kill almaktı.
Oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Vales boost'u var Vales. Ben de Vales'in neyi var söylüyorum.
Bunny'yi de alamadım.
Vales'in
Don't bring me back.
Vales'in hiçbir şey yok Mervan, saldır. Vales Mervan'ın da boost'u var. <laughs> Vales.
Oradan Vales.
<laughs> Ne olacak diye denemek istedim.
Vales uçtun mu?
Abi.
Aşağı atladı.
<laughs> Üzülme bana.
<laughs> Ne olacak?
Güzel olmamış galiba.
Yukarıda ne var diye görmek istedim. Bilerek yaptım.
Şimdi bu tur Mervan mı aldı? altı kill bir bize.
Beyler easy bir altı kill aldım ya.
Hem altı kill aldı hem de canı var ya. <laughs> Bir zahmet.
Ya ben, ben iki puan istiyorum. iki puan versin bana.
Ben bir kill almadım ki.
Allah Mervan.
Ben şu anda kafamda şapka var. Alışmaya çalışıyorum psikolojikman.
Üzülme Mervan.
<laughs>
üç olunca şapka da yakışmayacak.
Şapka tam oturacak Baturay.
Ay ya Allah.
Evet, yanlarda da bir şey almayacak mı?
<laughs>
Yani evet. Yanlarda
<laughs>
Ama ben ben
ne bir saç olacak, ne şapkanın gözüken tarafında saç olacak. Bereyle dolaşırsın kanka.
ha işte bere bere o hani var ya Comedy Shorts Gamer'ın taktığı, ondan K S'in taktı.
Taktik.
Be bere. En iyi bere kurtarır. Şapka olmaz yani.
Oğlum sen, sen Comedy Shows Gamer şeyini gördün mü?
Cep olmaz.
Saçını gördün mü böyle siz?
Hayatımda ilk defa.
Ya.
Ben
Ben de...
Boost'u ilk ben aldım. Amına koyayım, o nasıl bir... Allah belanızı vermesin oğlum, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Herkes bana oynuyormuş gibi hissediyorum.
Ben anlamadım.
Beyler H'ye basın, H'ye.
Ne oluyor H'de Mervan?
Ne oluyor? Aa bastım.
Ne oldu?
Karanlık oldu.
Siyah beyaz oluyor, sadece renkleri görüyorsunuz.
Ne oluyor lan? Oğlum çok korkunç, ben böyle <laughs> öleceğim.
Evet, hayır hayır.
E, bu haritada öldürmek daha zor ha. O kadar hızlıydım ki az kalsın şeyin kenarından uçuyordum.
Üzül, üzülme Vales.
Speed mi kullandın?
Kardeşim ben doğuştan hızlıyım.
<laughs> Bir yandan.
Hiç ihtiyacım yok yani.
Baturay! Baturay!
<laughs> Mami şerefsizsin ha.
Mervan dur, Mervan dur, Mervan dur, Mervan dur.
Beyler insan mıyız?
Hop.
Hayır hayır.
<laughs> Oğlum kenardan deneyeyim dedim.
Vales sen ölmedin mi? Aa.
Teker kaydı aşağı düştüm amına koyayım.
Hayır ben üstünden çıktım.
Neyse en azından kill vermemiş oldum başkasına. Ona iyi yönünden bakmak lazım.
Ama senden düşüyor sanırım.
Suicide olunca mı?
Sait, evet. Az önce benden düştü.
O zaman yüz, yüzde
Allah. Niye boost bastın Mervan?
What the fuck ya, aşağı düştüm ya.
Ha, iyi tamam, o da öldü.
Aa, double kill almışım lan. Pardon Vales.
double kill.
<laughs>
Arkadaş mısınız lan?
Triple kill.
Vales'in iki canı kalmış.
Yok arka Allah çarpsın zıplamıyor ya. Amına kodumun şey zıplamıyor.
Hayır zıplayacağın yere kırdım.
Mervan Silterio taktiği Mervan.
Hayır oğlum yine uçmuyor. Uçuş, uçuş şeyi farklı yani böyle.
Mervan.
Üzülme Muhammed.
<laughs>
Muhammed üzülme Muhammed.
E, üstüne düştün sanki Baturay ama zıplayamadın da.
Muhammed.
Evet alt zıplıyor.
Allah.
Bir şey oldu orada.
Üzülme Mervan. Hadi be.
Yakındı. Huh. İyi sıyrıldık.
Sil onu sil. Tamam.
Mervan öleceksin öl artık ya. Şu anda
Ya yok artık. Yok artık.
<laughs> Still alive.
Yok artık.
Still alive.
Vales sıkıştır onları, Vales ben değil, sıkıştır Mervan sıkıştır.
E, sen de sen de. Sur yapalım.
Ben de geleceğim ya.
Aa.
Aaaa, Slither bitch.
Ne alakalı?
Seni daireye aldım.
Of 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 Mervan ikide iki.
Guys.
Vales is now spectating. Üzülme Vales.
Aa bitti mi benim canlarım?
Hı, lan.
Gidiyordum ya.
Muhammed ölüme zıpladım resmen, ölüme.
Evet, bende Bunny de vardı.
Lan ya.
Ölmeyeceğim kesin mi yani kardeş? Bay bay. Motora kapışak mı? Merhaba.
<laughs> İlk kim dönecek? <laughs>
Oradaki o
Muhammed.
Ya zıpladım ya.
hızlı o boost'a gidilmezdi.
Üzülme Muhammed.
Ha benim iki canım var, tamam en azından ben daha fazla oynayacağım sizden.
<laughs> Abi efsaneyim ya.
İyi de sen de öldün yani, bunun amacı neydi?
Yo Mervan ölmedi.
Abi ben ölmem.
Nasıl ölmedi lan? O, o sınırdan
Mervan yaşıyor bro.
Yalnız benim bir canım kalmış, Muhammed'in iki şaka gibi ya.
amına koyayım.
Evet bro. Hayır.
Fake. Muhammed. <laughs>
Çok kötüydü bunu, ben bunu bir dakika. <laughs> Güzel Mervan. Çekilir misin? Gidip Bunny'yi alacağım. Bir tane isteğin vardı Mervan. He he boost atacaksın, ben de onu yiyeceğim. Ha.
Muhammed, Muhammed.
<laughs> Ya bir git, bir şey almak istiyorum. <laughs> Al lan, gel lan hadi. Şaka şaka.
Gel lan. Gel hadi.
Fe fake.
Ya.
Ya bir şeyler yok mu? Boost falan istiyorum ben. Hadi ben kafa kafaya girişelim, ilk olan kaybeder. Olur mu?
Deal.
Niye?
Tam deal işte.
Ha deal. <laughs> Come on bro.
Vallahi.
What's up? Bak hemen kaçtın, gördün mü? Yemez.
Kardeş, kardeş.
Oğlum niye arkamızdan dolaşıyoruz biz her seferinde? Gel lan buraya. Ama benim de boostum vardı ama ya.
Of. <laughs> Muhammed.
Erken bastı ya. Erken bastı ya.
Üzülme Muhammed. Ya beyler çok easy oldum ya.
Vallahi easy oldu. Yemin ediyorum easy oldu çocuk için.
Evet.
<laughs> Ben bu map'i sevdim.
Aa.
Haritayı ben de nefret ettim amına koyayım.
<laughs> Abi çok iyi.
<laughs> Hiç taktiksel yoktu ya. Çocuk bildiğin basıyor W alıyordu ki. Easy game oldu.
Ve sizin W'nüz yok mu?
Hayır.
Yok.
Yok.
Ben anladım abi, pembe de bir şey var. sekiz kilo almışlar, sekiz.
Pembe pembe hızlı gidiyor abi. Pembe hızlı gidiyor.
Ya pembe daha hızlı amına koyayım ya.
Aynen daha hızlı.